Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir kapat şunu. Lan. Oha. <laughs> Ne yapıyorum ben ya, iyice kafayı yedim. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Ve şimdiki bölümümüzün ismi En Sevdiğim Dünya. Evet. Gerçi bu galiba ikinci dünyam, çünkü birinci dünyamız Ebu Bekir'le. Bu arada Ebu Bekir'in de kanalı var. Ben Ebu. Onda abone olabilirsiniz. Gayet güzel bir kanal. Vallahi bu şey <laughs> çok sessiz, kapat. On. Ana ben bunu. Oha. Evet, ensenin kuşumla dans ediyorum. <laughs> Tamam tamam yeter, dur lan. Tamam dur lan. Oğlum dur. Tamam, bu dans ediyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi dünyamı geziyoruz. Bu dünyayı tamamen çalmadım. Şaka şaka, vallahi çalmadım bu arada. Kendim yaptım bu dünyayı. Hatta kanıtı Enes'in E'si. Ya çaktınız mı? Bugün sizlerle beraber dünyayı gezeceğiz ama önce bir bir uyuyak. Yani riskli. Vallahi hiç gece canavarlarla uğraşamayacağım. Hala dans ediyor psikopata bak. Hala dans ediyor. Yeter lan. Oğlum yeter lan. Lan, lan Allah kahretsin, sandık açtık. Lan, lan yeter diyorum, Allah Allah sana. Tamam oğlum, ben videodan sonra takarım. Oğlum tamam. Oğlum tamam lan. Tamam, ben sana videodan sonra takacağım. Tamam, sakin. Sakin. Abi ben bunu korktum bundan, ben gidiyorum ya. Neyse. Müzik diskimizi koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi full netherite setim. Zenginlik, el tramda kırılmaz güç tamiri bir, altmış tane fişek. Sadakat uçuşmak daha videodan bir iki tane. Burada Necati'miz var. Arkadaşlar Necati kutsaldır. Bu arada Necati ama eski Kral Şakir'i iyi takip edenler eski Necati'yi bilir. Hani e, Necati'nin seslendirmeni öldü ya. Ben şimdiki Necati değil, eski Necati'yi daha çok seviyorum ve seni özledim Necati. Vay be, Kral Şakir'i ilk izleyenlerden biriyim arkadaşlar. İlk gün izlemiştim. Onun Bu da Necati. Bu kutsal. Bu serinin başından beri burada. Ve ben de bunu bir şey olarak hapsettim bu arada. Bunun adı yok. Bunun adı yok. Tamam oğlum, bağırma lan. Tamam. Bunun ismini yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de direkt isim etiketiyle koyarım.
Oğlum tamam anladık. Burada bir Ender Dragon yumurtamız var. Evet, oyunu bitirdim zaten, Eltram'ı almaktan başladım. Bunların hepsinin hiçbirini Vindicator kalesine almadım. Hepsi kazandığım baskınları gösteriyor. Burada yemek ve doğa, burada her şey dolaplarımız var. Burada bloklarımız var. Burada ise yemek ve doğa var. Dolap şeklinde yaptım. Burada aletler ve hazine. Gördüğünüz gibi aletlerimiz böyle. Lan Allah kahretsin. Hazinemiz de böyle. Böyle eşyalarımız var. Burada bak. Bakın otomatik sistemli yaptım. <laughs> Otomatik sistem dedim de yere şey koyayım arkadaşlar. Siz anladınız artık. Evet. Bur Bak Creeper sesleri çıkartıyor. Ben hiç çizmedim. Burada kitaplarımız var. Yani kitapları bir yere not almak için kullanıyorum. Burada şalkırlarımız var. Ama işleri bu. Burada Ender Chest'imiz var. Totemimiz var. Burada bir tek Beltra var maalesef. Maalesef bir tek Eltra. Ve altta da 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 zam gizli yer. Şuraya baksanıza. Buraya güzel değil mi sizce arkadaşlar? Evin altına böyle bir yer yapayım dedim. Çünkü çünkü neden olmasın? Tamamdır. Kapatalım burayı. Şşş. Arkadaşlar sakın bunu Ebu'ya söylemeyin. Bu çok gizli. Gerçi hiç fark edilmiyor arkadaşlar. Ben fark edemiyorum. Bak mesela şu nerede bu? Allah! Yanlışlık oldu. Tamam ee... Oğlum tamam lan, bir sus lan. Sus. Anladık. Evet, burada gördüğünüz gibi ocaklarımız var. Otomatik sistemde. Bir şey koydunuz mu hemen buraya gel. Mesela bak burada bir şeyler pişirmişim ben. Oo. Ama çok konuşuyorsun sen, biliyorsun değil mi? Evet neyse arkadaşlar, evimizin böyle birinci katı böyle bir yatak yerimiz var. Böyle yaptım. Bu yataklar da serinin başından beri yok. Ağacımın altında ne yapıyor? <laughs> Neyse. İkinci kata gidelim. Arkadaşlar ikinci katta pek ilgilendiğim açıkçası söylenemez. Gördüğünüz gibi. Çünkü yani ikinci katı böyle yapmak arkadaşlar, kusura bakmayın, küçük bir şarj sorunu yaşıyorum. Evet, ikinci katta böyle bir kitaplık yaptım. Vallahi bilemedim, üşendim yaptım ama seviyem yok. Ve, e, burada bir sürü şalkırımız var. Burada sandıklarımız var. Kitap zengini değilim tabii ki. Burada yine eşyalarımız var. Burada arkadaşlar size de afiyet olsun. Burada bunun adını da siz koyabilirsiniz. Burada balkonumuz var. Burada benim ne bileyim hayal gücüm var. Burada ne bileyim bakırdan piramit kimse yapmıyor dedi. Ben de ben bir yapayım dedim yani, niye? Burada arıcılığımız var. Burada tavşan çiftliği. Evet.
Lan. Lan yürü git lan. Allah Allah, yürü git. Dur oğlum dur. İyi bitiririm. Burada ikinci balkonumuz var, dur. Oğlum bak şu creep patlama sesleri kalıyor. Altıma sıçacağım ha. Burada ağaçlarımız var. Şu ileride bir piramit var. Burada tarlamız var. Şurada mini, dur, hepsini yakından göstereceğim size arkadaşlar. Vallahi ikinci kata pek bir şey yapmadım dediğim gibi. Çünkü neden olmaz. Burada bam. Allah. Allah belanı ödüm koptu. Evet, P V P midir? Hava niye karanlık? P V P midir? Lan zıplayamadım, zıplayamadım. Evet, atak. Ve bu ara kılıcımdaki büyüler iyidir. Netherite kılıç. Zaten neredeyse full netherite'ım. Neyse, etrafı gezeyim. Burada bizim millet tavuk çiftliği kurar. Ben tavşan çiftliği kurarım. Çünkü neden olmasın? Bu da benim neden olmasın. Bu E de o serinin başından beri. Abi siz benim Creeper'ı görmüşsünüz umarım. Burada bir nether portalımız var. Burayı da gelecekte düzenleyeceğim. Çünkü böyle çok çirkin duruyor ama şimdi düzenleyeceğim. Burada bir kalemiz var. Bu da serinin başından beri. Burada da tarlamız var. Bu da tarlada serinin başından beri. Abi o Creeper nereye gitti ayıptır söylemesi. Oğlum kendi kendine kaktüsü nasıl çarptı? Hava niye karanlık bu arada? Burada gördüğünüz gibi bir Ebu Bekir'in yaptığı. Ebu Bekir, ben Ebu hatırlatmak isterim. Kanala abone olmayı unutmayın. Abi korkunç. Burada gördüğünüz gibi benim gökdelenim, gökdelen demeyeyim de bu garip bir sanatsal. Bu da benim evim. Güzel bir evdir umarım. Beğenmişsinizdir. Şu ana kadar canım çıktı. Şimdilik bam. Burada gördüğünüz gibi piramitimiz var. Oha. Yumuşak düşüş dört var la botumda. Uy. İyi, iyi ölmedik. Gördüğünüz gibi piramitimizin içi de böyle. Bunlar da kazandım baskınlar. Bayağı bir baskın oynadım. Burada elmas bloklarımız var. Yani bu tat tamamen gereksiz. Ama zevkine yaptım. Yani zengin olduğumu anlayın. Şimdi burada setlerimiz var. Çünkü neden olmasın? Yani neden olmasın çok dedim bu videoda ya. Demeyeceğim artık. Çünkü neden olmasın? <laughs> Burada gördüğünüz gibi köylülerimiz var. Bayağı bir köylümüz var. Oh yeah! Öğle arası. Ana yağmur yağ. Bereket kardeşlerim, bereket. Celami. Durun, bir tane cesur vardı. O cesur nerede? Aha. Oğlum sen ne ara doğdun arkadaşlar? Bunlar ben yokken çocuk yapıyor ya. Ben bunların da babasıyım aslında. Aha. Cesur. Cesur oğlum benim. Arkadaşlar ben bu Cesur'u kendim yetiştirdim. Benim evde yetiştirdim ben bunu. Ama dedi bana, baba ben artık evlenmek istiyorum dedi. Artık büyümek istiyorum dedi. Ben de onu buraya getirttim. Çocuğu oldu artık. İki çocuğu var. Bu çocukları on dakikada hayvan kadar oldu yani. Yani pişman oldu kesin Cesur. Size söylemem lazım. Pişman oldu.
İşte burada gördüğünüz gibi köyler var. Sonra falan filan falan filan. Bunu başka ne gösterecektim lan? Unuttum. Vallahi unuttum. Aa doğru, burada ağaçlarımız var. Gerçi ağaçları söyledim oğlum, ben iyice kafayı yedim ya. Evet, şu altında gizli bir demir farmı vardı. Ebubekir kardeşiniz bana yine gösterdi. Ben ne bu seride bana bayağı bir Ebubekir yardım etti. Burada arıcılık yerimiz var. Burayı da ben yaptım. Burası aslında çitti. Ben cam haline getirdim çünkü çit çok çirkin duruyordu. Burada ölü bir demir farmımız var. Vallahi demir farmı gayet iyi çalışıyordu. Yanlış yer mi? Yanlış yeri kazıyorum. Demir farmı gayet iyi çalışıyordu ama maalesef şey oyunu biraz şey yaptığı için, bozduğu için. Heh. Dokunma. Burada yirmi tane köylü vardı. Ama maalesef işte dediğim gibi savaştan <laughs> sağ kalamadılar. Ben de böyle kötü bir insanım. Yo yo kötü değilim ben ben. Ben, ben isteyerek yapmadım. Hepsini zorla yaptırdılar bana. Evet işte böyleydi. And Nether'da zaten hiç şey yok. Nether'da ne yapacağız ki? Dondurma mı yiyeceğiz? Ne yapacağız? Şimdi de End'e gidiyoruz. Çünkü orada bir farmım var. Daha doğrusu. Daha doğrusu bozuk bir farmım. Yolda inşallah ölmeyiz. Nasıl desem yani farm çalışmıyor. Burada nereye gidiyorsanız da Allah Allah. Tabii Minecraft böyle salak bir oyun oldu ya Allah. <gasps> Öleceğiz oğlum. Merak etmeyin, tekte bulacağım köyü. Oğlum köy neredeydi lan? Oğlum köy burada değil de. Allah. Benim köy nerede? Şey neredeydi? Oğlum. <laughs> Arkadaşlar bana bir şey demeyin. Oğlum köy nerede oğlum? İlla kitaptan. Arkadaşlar bu da benim not defterim. Ne zaman bir şey olsa buraya yaparım. Antik şeyi bakın hepsi burada. Gittim çünkü. End ev. Ha burası şey End iti. End portalı. Eksi dört yüz altmış iki yedi yüz. Lan oğlum yürüme mesafesinde yürüyek. Yani ne yürüyeceğim Allah Allah. Eltre boşu boşuna mı duruyor? Lan buradaymış zaten. İki, biraz daha gitsek olurmuşuz. Allah. Şşş. Ben bu adamın tarlasına zarar vermedim size. Yemek bitti. Oy anam, biraz daha kaysak ölüyormuşuz la. Yumuşak düş dört. Yumuşak düş dört. Yumuşak düş dört. Lan.
Ha bir dakika. Lan alay ne arıyor burada? Lan. Elinde de tasma var. Ebu mu getirdin lan bunu buraya? Oğlum daha doğrusu burada alay ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne psikopatmış. Anam. Oğlum ne kadar yüksek lan. Hiç gözükmüyor. Vay ben Ebu buraları hep kazmış. Buraya gel, buraları ben koydum gerçi buraya kaybolmamak için. Şunları ben koydum, şuralara Ebu koydu portal gittiğimizde. Portal zaten direkt burada. <laughs> Artistik hareket yapayım dedim, onun da içine ettim. Lan! Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Lan ente ne oldu? Lan! Aman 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 aman. Aman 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 aman. Oğlum ente ne oldu lan, şaka bir. Baktık birinin gözüne, Allah kahretsin. Anam oğlum ente ne oldu az önce? Ana ben Ender Dragon'u keserken bir kristal bırakmışım lan yine. O inerim, oy korktum. Ana ben bunu nasıl bırakmışım lan? Vay be. Hiç görmedim vallahi. Şuraları full almışım da bunu neden almadım lan ben? Hiç hatırlamıyorum. Şimdi ee, gerçi Eltra'da kırmazlık dört var Enes. Nasıl kırılsın kolay kolay. Şimdi neredeydi o? Bizim Enderman farmı. Ha şimdi bir de onu ara. Allah Allah. Buradadır. Yok. Fişeğimiz elli tane ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben o farmı ileride çalışır hale getireceğim ama şimdilik bir çöp. Abi nerede lan bu? Allah Allah. Oha. Oha, Ender Dragon'un şeyi hala burada. Nasıl olabiliyor lan bu? Bu ara hakikaten nerede lan bu Ender? Ha. Anam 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 anam, yavaş yavaş. Allah! Uf. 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 Anam anam anam. Riskliydi. Orası. Ne yapıyorsunuz lan burada? Oy gidiyorduk. Siz bir gidin buradan. Bir git. Hii! Geri geldi. Nasıl geri geldi? Anam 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 anam. Oğlum bak. Yine ölüyordum mal gibi ya. Şaka gibi. İşte gördüğünüz gibi çalışmıyor. Yok bunu ben yaptım. Bunda sıkıntı yok. Şeyde. Fazla aşağıda. Şu an kaçtayız? Bak o kırk beşte değil, bizim altmışa çıkmadı. Biraz yaradı da şimdi şey, bak mesela bak buna baksan. Spawnlanmıyorlar. Yukarıda olmam lazım daha fazla. Mesela bak şöyle göstereyim. Buraya geldim.
E burada nasıl spawnlama? Çok zeki bir farmsın. Şöyle. Niye spawnlamıyorlar lan? Bunlar normalde burada spawnlaması lazım. <clears throat> Spawnlanıyor da ben mi görmüyorum? Aman aman aman. Abi çok korkuyorum. Hayatta sürüştü içiydim. Oğlum, niye spawnlanmıyorsunuz lan? Niye spawnlanmıyorsunuz? Niye niye? Siz ent, bunlar end taşının üzerine spawnlamıyor mu acaba o yüzden? Yo, spawnlanıyorlar. Niye o zaman olmuyor bu farm ya? Şaka gibi ya. Neyse eve gidelim. Videoyu bitirelim. Hemen gidelim eve. Abi bazen end ya bir de nereye gittiğini görmüyorsun. Çok korkutucu oluyor. Ay ben bir gün öleceğim hatta ama ne zaman bilmiyorum. Abi portala girsem ölür müyüm? Abi bu da çok riskli belki. Evet. Bu müzik diskini videonun başına almıştık. Bari videonun finalinde izletelim. Ve evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bu papağanımıza isim koymayı unutmayın. Nokta com. Nokta com değil mi la? Bye bye.